Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya çalışıyoruz. Devam ediyoruz. Antalyaspor Galatasaray, Eyüpspor Göztepe mücadelelerini elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için yorumlayacağım. Arkadaşlar, izlenme sayımız çok düşük kaldı. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Abone olursanız, videoyu beğenirseniz tadından yenmez. Son dönemde iyi performanslar sergilediğimizi düşünüyorum. 8-10 dakikalık videolar sergilemek istiyorum sizlere. Sunmak istiyorum sizlere ama bu noktada biraz motivasyona ihtiyacım var. Bu da izlenme sayısının artmasından, abone sayısının artmasından geçiyor. Videoyu beğenirseniz daha çok kişinin ana sayfasına çıkarız. Abone olursanız daha çok kişi bizi görür. Antalyaspor Galatasaray maçıyla başlayalım hadi. Sizler o sırada abone olup videoyu beğenin. 19.00'da başlıyor Corendon Airlines Park'taki bu mücadele. Maç saatinde Antalya'da açık bir hava bekleniyor. Galatasaray 8 maçta aldığı 7 galibiyette 22 puanla zirvede. Ligde sadece Kasımpaşa ile berabere kaldı. Sarı Kırmızılılar başka puan kayıpları yok. Antalyaspor, Alex de Souza'nın ekibi ise 8 maçta 2 galibiyet 2 beraberlik aldı. 8 puanla açık bir futbol oynuyorlar. Kapanmıyorlar. Özellikle kanatlardan forveti iyi besliyorlar. Galatasaray ise son maçında Alanyaspor'a karşı temkinli oynadı çünkü Rigas Skola ve Kasımpaşa maçlarında farklı üstünlüğünü koruyamamıştı. Bunun psikolojik etkisinin devam edebileceğini düşünüyorum. Galatasaray'ın yine temkinli oynayabileceğini düşünüyorum. Antalyaspor'un zaman zaman hücumda etkili olabileceğini ve zaman zaman topa sahibi olma noktasında da üstünlük kuracağı 10 dakikalık 15 dakikalık sekanslar olabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gollerin olacağı bol gollü bir karşılaşma bekliyorum. KG var denenebilir. Eyüpspor Göztepe ile karşılaşıyor. 19.00'da başlayacak bu mücadele. Ligin iki yeni ekibi lige iki iyi başlangıç yaptı. Göztepe'de Eyüpspor'da 12'şer puanda. Göztepe 7 maç sonunda 12 puanı topladı. Eyüpspor ise 8 maçta 12 puanda şu anda yer alıyor. İki takımın da iyi kadrosu var. Özellikle Göztepe'nin yeni transferi Fofana dikkatleri çekiyor ki Samsunspor maçında da takımına galibiyeti getiren isim olmuştu 90+4'te. Eyüpspor'un da hücum hattı gerçekten iyi isimlerden kurulu. Özellikle Ahmet Kutucu'nun uzaktan vuruşları da kilitlendiği anda maçlar maçın kilidini açabilecek noktada Eyüp'e yardımcı oluyor. Savunmada evet, merkez stoperde zaman zaman zaaflar olan bir takım Eyüpspor. Ben bu maçta karşılıklı goller bekliyorum yine. KG var tercihine yöneleceğim, denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Minyatür Kale'ye goller atacağımız yeni videolarda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.